Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir arkadaşımın videosundan bahsetmek istiyorum. Video tanıtımı gibi bir şey olacak. Arkadaşlar benim arkadaşım kanalını daha yeni açtı. Yani şunları daha önceden atmıştı ama daha yeni uğraşmaya başladı. Onu destekliyorum ben de. Size bize yardım ederek birlikte destekleyebilirsiniz. Böyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlarım, yani benim arkadaşım genellikle Brawl Stars'ın birçok videosunu paylaşıyor. Ondan sonra arkadaşlar mesela şöyle bir şey göstereyim size. Şurada yeni bir tane oyun var. Yani oyun videosu, yani oyun paylaşıyor. Arkadaşlar. Böyle. Açıklamasında çok güzel bir şey yazmış gerçekten. Merhaba kankalarım. Şu an az bir aboneli bir kanal olabiliriz ama güzel yerlere gelebileceğimi düşünüyorum. Düşünebilirsin çünkü zaten öyle olacaksın. Lütfen siz de bana destek vererek arkadaşımızı destekleyebiliriz. Birlikte destekleriz. Hatta ben onunla birlikte video çekmiştim kardeşimde. Gösteriyorum. Geçelim, geçelim, geçelim. Bir dakika. Şuradaki kardeşi.
Var farkına öğrenecek.
Böyle.
Masa başı çalışamam, elebaşı benim.
İsterseniz izleyebilirsiniz.
İtalyan mafya gibi full takım benim.
Bu arada arkadaşlar biraz görüntü kötü oldu çünkü YouTube'dan çektim.
Farkına bas damarına.
Normalde 64 MB çekebiliyor ama çekmedim. Ama daha çok video çekeceğiz. Bu da Alihan'ın videosu. Böyle. Kartlarını biriktirmişti. Ben de çektim dedim. Hem ona yardım ederek hem de kanalını büyütmeye yardım edeceğiz. Böyle gördüğünüz gibi. Gerçekten 90, aslında 90'dan daha fazla vardı da yani arkadaşım 90 yazdı. Yazıyor ya. Saymak istemediğimiz için. Şu sarının altını biraz aslında 20'den daha fazla varmış da çok ince gösteriyor bu şey. Bu arada arkadaşlar size çok teşekkür ederim. 133 abone olduk. İlk videomu attım ve düşündüm, dedim ki ben yapabilirim dedim ve yaptım arkadaşlar sizin sayenizde. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizin bunun neyini beğendiniz anlamadım ben de. Ben arkadaşlar gerçekten bir tane videom vardı benim. 3400 kişi görmüş. 23 kişi beğenmiş. Arkadaşlar yani beğeni kadar görüntülenme yani aynı eşit olmalı bence. Neyse. Lütfen yani ne diyeyim böyle. Bakın yapmış arkadaşım geldi. <coughs> İnşallah ileride daha çok güzel yerlere gelirsin canım arkadaşım. Böyle.
Abone olun lütfen. Like'larınızı bildirin ki beni desteklediğimi anlasın arkadaşlar. Yüzümü kara çıkarmayın. Sizden zaten böyle bir şey beklemiyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor bazen. Çok teşekkür ederim. Bir de yorumlarımıza bakalım.
Çekiyorum.
Çok iyi olmuş. Part 2 yoksa yapar mısın?
Hayatım ağlamak yok.
Yaparım canım benim ama Part 2'yi yaptım zaten.
Hayatım üzülmeyin yani. Ya bir dur ya.
Part 3 yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu ikinci şimdi olsun.
Bunu söylemenin vakti değil.
<laughs> Böyle gördüğünüz gibi. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videomu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi gösterelim. Arkadaşımız da bizim gibi kanalı yükselsin. Bu arada ben açıklamamı değiştirdim. Arkadaşlar 200. aboneye gelince bir küçük kutlama yapacağız. Ama küçük dediğim gibi 300. abone olunca da size daha çok büyük yapacağım. Daha çok büyük kutlamalar yapacağım. Bu arada 111 videomuz yani 111 video yapmışım. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum ama bence az. Ben 3000'den fazla video çekmeyi düşünüyorum. Böyle. Neden bu burada buraya kadar diyor? Anlamıyorum. Herhalde ana sayfamız öyle. Alışveriş Pepee World'u çok sevmişsiniz. O yüzden ben Pepee World'u bir daha çekeceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.